Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte son dönemin en popüler kripto paralarından bir tanesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu kripto para Arbitrum olacak. Yakın zamanda piyasaya sürüldü ve adından çokça söz ettirdi. Özellikle düzenlemiş olduğu airdrop'la birlikte adını oldukça duyurdu ve piyasada en üst sıralara oturduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman testnet'e katılan insanlara bir airdrop düzenlediler ve buradan insanlar binlerce dolarlık airdrop ödülü kazandılar. Bildiğiniz üzere biz de zaten kanalımızda bu testnet'i daha erken aşamada paylaşmıştık ve değerlendiren arkadaşlarımız da olmuştu. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın dedikten sonra hızlı bir şekilde Arbitrum'u incelemeye başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Arbitrum'a bakacak olursak şu anda CoinMarketCap verilerine göre 37. sırada yer alan bir token kendisi ve 0.99 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan projenin detaylarına ve mantığına değiniyor olacağız. Öncesinde bir kurucu ekibine ve geçmişine değinmek istiyorum. Arbitrum Offchain Labs tarafından geliştirilen bir projedir. Offchain Labs'in kurucuları şu anda da ekranda gördüğünüz 3 isim Ed Felten, Steven ve Harry olarak geçiyor. Arbitrum'un temelini ise Ed Felten atıyor. Ed Felten'ın araştırmalarıyla birlikte Arbitrum'un temeli atılmış oluyor. Felten, Ethereum'un ortaya çıkışından önce 2014 yılında Rollup teknolojisi üzerine kapsamlı araştırmalarına başlamış bir isim. Beyaz Saray'da ABD Başkanı Barack Obama'nın CTO yardımcısı olarak görev yaptıktan sonra Princeton Üniversitesi'ne dönüyor ve o dönemki doktora öğrencileri olan şu anda ekranda da gördüğünüz Steven ve Harry ile birlikte de çalışmalarına devam ediyor. Bu üçlü birlikte Arbitrum'u yaratmış ve Offchain Labs şirketini kurmuş oluyorlar. Yani aslında buradaki 3 isim projenin kurucusu olduğunu söyleyebiliriz. Asıl fikir bu abimizden çıkıyor. Ancak 3 kişi birlikte bu işin altından kalkıyorlar ve hep birlikte Arbitrum'u kuruyorlar. Şimdi Arbitrum nedir? Biraz da bunu konuşmamız gerekiyor. Aslında baktığınız zaman en çok kullanılan ağın Ethereum olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yoğunluklardan dolayı, fazla işlemlerden dolayı Ethereum ağında bazı sorunlar meydana gelebiliyor. Ethereum ağındaki işlem hacmi artıyor ve dolayısıyla meydana gelen yoğunluktan dolayı ve ölçekleme sorunlarının çözümü olan bir Ethereum Katman 2 çözümü olarak Arbitrum projesi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten çözüm de yerine getirdiğini, amacı doğrultusunda çözümler de sunduğunu söylememiz gerekiyor. Arbitrum Ethereum ağının güvenliğinden ve uyumluluğundan yararlanıyor. Bunun yanında ise Arbitrum ağı Ethereum'a göre daha yüksek verimli çalışıyor. Daha hızlı ve daha düşük işlem ücretleriyle birlikte de işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım oldukça güzel. Şimdi Arbitrum'un avantajlarına biraz bakmak istiyorum. Arbitrum'un avantajlarına değinmek istiyorum. Arbitrum'un avantajları: kullanıcılar Arbitrum projesinin kullandığı rollup çözümü sayesinde ağda gerçekleşen işlemler için oldukça düşük işlem ücretleri öderler.
Bununla birlikte kullanıcılar istedikleri işlemleri çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirme imkanına sahip oluyorlar. Bir diğer avantajı geliştiriciler ve girişimciler bu proje aracılığıyla ölçeklenebilir merkeziyetsiz uygulamalar oluşturma fırsatına sahip olabiliyorlar ve merkeziyetsiz uygulamaların performanslarını iyileştirmeye çalışan Arbitrum projesi Ethereum'a destekli olduğu için oldukça güvenli olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında genel olarak projeyi bu şekilde özetleyebiliriz. Gerçekten Ethereum ağındaki açıkları kapatmaya çalışan ve güzel bir şekilde de çalışan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Ve arkasında da çok güçlü bir kurucu ekibin olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi CoinMarketCap üzerindeki verileri incelemeye başlayalım. Sonrasında sosyal medya hesaplarına bakacağız ve ilerleyen dönemde ne gibi fiyatlar bizleri bekleyebilir, bunları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Toplam arzımıza bakacak olursak 10 milyarlık bir arzımız var. 1,2 milyarlık bir kısım dolaşımda bulunuyor şu anda. Market cap'imiz ise 1.264 milyar dolar değerinde bulunuyor arkadaşlar. Zaten 37. sırada yer alan bir kripto paradan bahsediyoruz. Hızlı bir şekilde ATH'ına bakalım. Sonrasında listeli olduğu borsalara bakalım hızlı bir şekilde. Listeli olduğu borsalar Binance, Coinbase, KuCoin. Bu bütün borsalarda listeli olduğunu söyleyebiliriz. Zaten o kadar büyük bir hype'la piyasaya sürüldü ki bütün borsalarda listelendi. Hatta Binance US'te de listeli bir proje olduğunu söylememiz gerekiyor. Bunun dışında Türk borsalarında da işlem görüyor. Ancak elbette ki satın almayı düşünüyorsanız bile Türk borsalarından satın almanızı tavsiye etmiyoruz. İşlem ücretleri oldukça fazla. Hani başta gözünüze batmasa bile uzun vadeye vurduğunuz zaman çok daha fazla ücret ödemiş olursunuz. Bu kısımda da bir uyarı yapmış olalım. Buradaki bütün borsaların da komisyon indirimli linki açıklamalar kısmında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi sosyal medya hesaplarına bakacak olursak çok güçlü bir Twitter hesapları olduğunu söylememiz gerekiyor. Toplamda 805 bin takipçiye sahipler. Bu özellikle testnet'le birlikte o zamandan çok büyük bir kitle edinmişler ve sonrasında da bu düzenledikleri airdrop'tan dolayı bana sorarsanız insanların üzerinde hani güzel bir algı bırakmışlar, bir sempati bırakmışlar. Bu yüzden de bu kadar büyük bir kitleye sahip olduğunu söyleyebiliriz ve gördüğünüz gibi sürekli olarak da güncel bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Sizler de sosyal medya hesaplarından, Twitter hesaplarından bu gelişmeleri takip edebilirsiniz. GitHub hesaplarına bakacak olursak bizleri Offchain Labs'e yönlendiriyor ve burada da Arbitrum'la ilgili bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Bunlar da sürekli güncelleniyor. Gördüğünüz gibi 19 saat önce de güncellenmiş örneğin paylaşım. Buradan da yine projeyi daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sosyal medya kısmında oldukça güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Borsalar kısmında da zaten bütün büyük borsalarda listeli.
Ve işlem görüyor. Bu açıdan da oldukça güzel. Şimdi projenin zaten güzel olduğuna da değindik. Ekibinin de güçlü olduğuna değindik. Şimdi ATH'ına bakalım ve bakalım ileride neler yapabilirmiş. ATH'ını 11.80 dolarla 3 ay öncesi gerçekleştirdi ve bu değerden %91 geride bulunuyor arkadaşlar. Bana sorarsanız bu ATH'ını kesinlikle geçecektir. Özellikle boğa sezonunun gelişiyle birlikte en çok yükselen projelerden bir tanesi olabilir. Arbitrum teknolojisi oldukça güzel, ekibi güçlü, sosyal medyada güçlü. Bu gibi sebeplerden dolayı bana sorarsanız ileride çok daha fazla adından söz ettirecek bir proje. Daha ileri sıraları da zorlayabilir gibi geliyor bana. İlk 20'nin içerisini zorlayacaktır gibi geliyor arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Arbitrum kaç dolar olur gibi görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca gelecek videolarda hangi kripto paraların incelemesini görmek istiyorsunuz? Onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Twitter'da, Instagram'da ve Telegram'da da yine güncel şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Bizleri diğer sosyal mecralardan da takip edebilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.